Kibir ahmaklıktandır. Ahmak adamda görülür kibir. Ahmakta olduğu için çaresi de yoktur. Çünkü İmam Gazali Hazretleri her derdin çaresi var ahmaklığın yoktur diyor. Merkebin önünde durmayın. Katırın arkasında durmayın. Ahmakın hiçbir tarafında durmayın. Çünkü ahmak bir kaz kadar iyi niyetlidir ama bir kaz kadar zararlıdır. Kaz meşhur bir hayvandır. Kaz kafalı deriz ya. Hayvanlar içinde en ahmak olanlardan biridir. Kendi civcivinin üzerine o perdeli ayağıyla basar, civciv çırpınır, kendisi de çırpınır. Annelik var ya ama ayağını kaldırma akıl edemez. Birisi gidip onun ayağını kaldıracak Anladım. ve dünyanın en gaddar düşmanı bile ahmak bir yakınınız kadar size zarar veremez. Görünmez ışınlarla adeta sizi felç bırakır çünkü iyi niyetlidir. Bir tepki de veremiyorsunuz korkunç zarar verir ve kibir ahmaklıktan olur diyor. Akıllı adam da kibirine gezer. Akıllı adam düşünen adamdır. İnsan neyine kibirlenecek? Ortalama altı üstü işte 60-70 yaşlık bir ömür bu dünyada.